Bugün havacılık tarihinde yeni bir devrin kapılarını açtık. Dünyada ilk defa bir insansız savaş uçağı havadan havaya füzesini radar güdümüyle ateşleyerek bir hava hedefini tam isabetle vurdu. Tamamen milli ve özgün olarak geliştirdiğimiz Bayraktar Kızıl Elmamız, Aselsan'ın Murat Radarı, TÜBİTAK SAGE'nin geliştirdiği görüş ötesi aktif radarlı Gökdoğan füzesiyle bu tarihi görevi başarıyla tamamladık. Rabbimize şükürler olsun. Dünyada bunu başaran ilk ülke Türkiye oldu. Türk Silahlı Kuvvetleri dünya tarihine geçti. Yeni nesil havacılık muharebesinin kapıları da aralanmış oldu. Emeği geçen herkese, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, Savunma Sanayi Başkanlığı'na, Aselsan'a, TÜBİTAK SAGE'ye ve Baykar'daki yol arkadaşlarıma bu milletin bir mühendis evladı olarak şükranlarımı iletiyorum. Vatanımıza, milletimize ve tüm dost ve kardeş coğrafyalara hayırlı uğurlu olsun.
Türk Hava Kuvvetleri Komutanı olarak tarihi bir gün yaşadığımızı, ileride geriye dönüp baktığımızda bunun ne manaya geldiğini herkes tarafından daha iyi anlaşılacağı bir dönemin kapılarını açtığına inanıyorum.